Efendim merhabalar. Sıcacık bir hikayeyle beraberiz. Yahu içim dışım gençler. Yani haftanın her günü gençlerle çalışıyorum. Kafalarında sürekli çocuklarımın soru işaretleri, soru işaretleri. Daha çok hayatla alakalı soru işaretleri. Eski bir bilge der ki, hayat 5 topla oyun oynamaya benzer diyor. 5 topu kırmadan oyun oynamaya benziyor diyor. Bu 5 toptan bir tanesi naylon, plastik. Düşse de bir şey olmuyor, kalksa da bir şey olmuyor. Ama geri kalan 4 tanesi camdan. Onların düşmemesi gerekiyor arkadaşlar. Biz burada şaşırıyoruz. Burada işleri karıştırıyoruz. Plastikten olan top işimiz. Camdan olan 4 top ise ailemiz, sağlığımız, dostlarımız ve benliğimiz. Plastik top peşinde koşarken, iş aş peşinde koşarken şakır şakır ailemizi kırıyoruz, eşimizi, dostumuzu kırıyoruz, kaybediyoruz. Farkında değiliz. Sağlığımızı kaybediyoruz. Hani plastik top düşer kalkar, iş bazen kötü de gidebilir. Dersler bazen çuvallayabilirsiniz. Hayatta çuvallamak başarının ikiz kardeşidir, doğaldır, vardır. Bu çok doğal bir şey, beklenen bir şey. Ama sağlığını kaybedersen o kırılıyor, toparlayamıyorsun. Aileni kaybedersen güzel kardeşim toparlayamıyorsun. Arkadaşlarını, dostlarını kaybedersen, vefa duygusunu kaybedersen toparlayamıyorsun. Böyle ıssız çöllerde su peşinde koşup toprakları, o kumları yemeye benziyor. İş, sürekli iş, sürekli para, sürekli para. Asıl hayatı anlamlı kılan 4 tane topun kırılmasına neden oluyor. Gönül ister ki bütün toplarınız sapasağlam olsun. Hayatının hakkını doyasıya verin efendim. Eyvallah.